Tüm gece telefonla oynamıştım. Saatin farkında değildim, saate baktım. Şok geçirdim, saat yedi neyse kahvaltı yapmaya gittim. Annem tipimi gördü. Kadın şok geçirdi. Tipine ne oldu dedi. Ben de bilmiyorum deyip kahvaltı yaptım. Sonra okul otobüsü geldi ve çantamı alıp gittim. Otobüste kankamı gördüm. Sohbet ettik. Havadan sudan bahsettik. İşte yani sıradan okul günü. Ama o gün bir şey oldu. Okul gezi düzenledi, ben de katıldım. Sonra gezi için yoldayız. Geldik ve indik. Arkadaşlarım ve hocam ormana gitmişlerdi. Ben de peşlerine takıldım. Sonra akşam yatmadığım için uyuyakalmışım, gözümü bir açtım. Kimse yok. Korktum, altıma işeyecektim vallahi korkudan. Sonra ormanda biraz gezdim. Sonunda caddeye çıktım. Sağıma bakıyorum yok, soluma bakıyorum yok. Dedim ki Allah'ım nerede bu insanlar? Korktum, sonra otostop çektim. Bir araba durdu. Adam çıktı. Sohbet ettik. Bir yandan dua ediyorum böbreğimi alıp satmasın diye. Bir yandan ise sohbet ediyorum. Ve geldik, adamın yüzüne bakmadan hemen eve koştum. Yatağa geçtim ve bir daha gezilere katılmadım. Bir daha kimse beni mağaramdan çıkartamaz. Yani siz siz olun, geziye gitmeden uyuyun.